Şeyi hatırlıyor musunuz? Ya da şu anda da uydurabilirsiniz. Date'deyiz. Artık benden hiçbir şey olmaz belli. İlk 20 dakika kaçman gerekiyor. Kaçman gerekiyor date'ten. En iyi bahanen ne olur?
Vardır hepimizin kaçmışlığı zaten.
Ya bu yapmışsın, hepsini yapmışsın zaten.
Arkadaşıma mesaj falan.
Ha ben mi yaptım sadece anlamadım.
<laughs> Bir de hep dönüyor, vardır herkesin vardır deyip.
Dahil etmeye çalışıyorum. Sen kaçmadın mı Furkan?
Böyle ben
Senin gibi.
Ne düzgün insansın.
hayır hayır ya.
<laughs>
Ya bir cevap vereyim bir saniye.
<laughs> Düzgün insansın dedi.
Ya kaçtım ama yani kaçmak denmez ona da.
Oradan yürü.
Ya şimdi tabii 20 dakika çok şey kısa bir süre yani.
Tamam.
Orada ya en aşağı bir saatini artık yani onu da ayırıver yani.
Ne olsun? Bir saat. Tamam. Olsun. Hı hı.
Ama yani baktın hiçbir yere gitmeyecek muhabbet.
Hı hı.
Orada tuvalete gider arkadaşıma mesaj atarım. 15 dakika sonra beni ara derim.
Hı hı.
Arar.
Erkekler ne arıyorlar acaba?
Eyvah falan diye böyle ne diyorsun falan. Geliyorum diye öyle bir şey olabilir yani.
Tam olarak bunu yaptım ben de.
<laughs> Tam olarak bunu
Sen
<laughs> Tam olarak bunu
yapmış.
yaptın mı? Yaptın mı bunu?
yaptım tabii.
Bravo.
Bunu bir gün bana biri yaparsa eğer şu yaşımdayken onunla beraber gitmeyi teklif edeceğim ve gideceğim.
Çok fena. Bence kimse sana bunu yapmaz da ayrıca.
Sırf gıcıklığına. <laughs> Yapıyorlar Furkan.
Sohbetin o kadar şey değil yani öyle bunaltacak bir yerde değil bence.
Ya. Ya değil. Zaten ben ağzımla, lafla şey yapıp sonra lafla <laughs> çok konuşup bitiriyorum olayı.
<laughs> Çok iyi.
Nasıl başlarsa öyle bitiyor.